Canım Sihirli Hayat ekibim, bütün Faberlic severler. Şimdi size ben bir üyenin, meslekçinin hangi kataloglarda kaç şahsi puan yaptığı veya grubuyla ne kadar puan yaptığını nereden bakacağız onu göstermek istiyorum. Türkçe olarak çekeceğim. Aslında Azerbaycan dilinde de çekmiştim. Şu an hatırlamıyorum yükledim mi videoyu YouTube'a. Şimdi bunu YouTube'a yükleyeceğim. Bakın girdik hesabımıza. Kimin hesabındayız? Sezer Hanım'ın hesabındayız. Buradaki profil resmine dokunuyoruz. Tıklıyoruz ve burada raporlar bölümü var. Bakın. Raporlara basıyoruz. Burada pazarlama raporları. Ona basıyoruz. Sonra burada okuyoruz bir bir. Bütün raporlara buradan bakabilirsiniz. Ama bize lazım olan danışmanın kişisel hesabı. Bakın burası. Ona basıyorum. Danışmanın kişisel hesabı. Böyle bir yer açılıyor ve buradan inceleye basıyorum. Şimdi bakalım Sezer Hanım, şu anki kampanyamız var biliyorsunuz. Birinci ve beşinci dönemler arasında yapılan yüzdelere göre. Bakın Sezer Hanım'ın puan tablosu. Burada yaptığı puanların hepsi gözüküyor. Şimdi bu birinci olan, birinci yerde olan bakın K C yani kişisel e, puan. K G C ise grup puanı ve yüzdesi. E, buradaki şeyleri hepsi inceleyebilirsiniz. Ben, ben şu anda şu lazım bana. Acaba Sezer Hanım e, kazanıyor mu? E, daha önce ilk defa yüzde dokuz olmuş. Mesela neydi bizim kampanyamız? İlk defa yüzde dokuz olan <clears throat> ve bunu üç katalog koruyan kazanacak. Şimdi he, bakın mesela Sezer Hanım ilk defa yüzde dokuzu sekizinci dönemde olmuş. Bakın burada yüzde dokuz olmuş bir kere. O yüzden ilk defa birinci katalogda yüzde dokuz olmamış oluyor. Ama buradan bakabilirsiniz. Mesela bakın üç defa arka arkaya korumuş ama daha önceden de bakın şurada altı yüz yirmi olmuş daha önceden. Kişisel puanı iki yüz otuz dört. sekizinci dönemde bir kere yüzde dokuz olduğu için bu kampanyadan kazanamıyor. Yani ama üç defa arka arkaya bakın yüzde dokuz oldu. Bakın burada gözüküyor. Herkes kendi puanını, kendi durumunu buradan bakabilir. E, bu kısa videoyu o yüzden çektim. Bu önemli bir bilgi. İleride çok kullanacağınız e, bir bilgi.